Evet, Kıbrıs'tan bir grup üniversite öğrencisi toplanmış, bizleri izliyorlarmış. Şöyle bir soru sordular. Hocam biz beş on kişi toplanıp ancak izleyebiliyoruz. Bir sorun var demiş yalnız aramızda. Arkadaşlar kalıplaşmış düşüncelerini aşamıyorlar ve çoğu zaman tartışma doğuruyor bu. Şu gelenekselleşmiş bu tarikatvari düşünceleri nasıl aşabiliriz? Mesela dersi dinlerken siz şöyle dediniz. Allah'la arasına aradık, aracı koyduğu sürece kafirdir. Dediniz ve bizde tartışma başladı. Bu cümleyi biraz açar mısınız demiş.
İşte az önce okuduk ya.
Evet.
<laughs> Şimdi
Yani şimdi geçen gün televizyonda çok açık bir şekilde şu söylendi. Tabii bunun tam yüzde yüz zıttına. Aracılık fikri, yani aracı koymak Allah'ın kesin bir emridir.
O Maide otuz beş emir var.
Yani ibtegu ileyhil vesile, aracılık Allah'ın kesin bir emridir.
Maide
Siz de aracılık olduğu sürece insan kafirdir diyorsunuz.
bunu Cenab-ı Hak söylüyor canım.
Tabii.
Bu şey değil.
Yani millet haklı olarak bu soruyu soruyor.
Şimdi Maide suresi otuz beşinci ayeti buna, hem az önceki ayeti okuduğumuz o İsra suresi elli altı elli yedinci ayet, elli yedinci ayetin küçük bir bölümünü delil getiriyorlar.
Onu mutlaka bir açalım yani. Evet.
Bir de burada Maide suresinin otuz beşinci ayeti delil getiriyor. Mesela burada diyor ki Allahü Teala, Ya eyyühellezîne âmenüttekullah, müminler Allah'tan korkun.
yüz on ikinci sayfa.
yüz on ikinci sayfada evet. Vebtegu ileyhil vesilete, Allah'a bir vesile arayın. Şimdi o vesilenin ne olduğunu, şimdi Kur'an-ı Kerim'de bir ayet var biliyorsunuz. Nuh, şey, Hud suresinde sık sık okuduğumuz ayet var. Allahü Teala diyor ki Estağfirullah elif lam ra kitabun uhkimet ayatuhu thumme fussilet min ledun hakimin habir. Bu bir kitaptır ki ayetleri muhkem kılınmış, sonra hakim ve habir tarafından açıklanmıştır. Yani Allah tarafından açıklanmıştır. Ella ta'budu illallah, Allah'tan başkasına kul olmayasınız diye. Ayetleri Cenab-ı Hak açıklar, insanlar değil. İnsanlar açıklarsa işte kendi kafasına göre açıklar ve insanları kendine kul yapmış olur. Allahü Teala açıkladığı zaman bununla ilgili çok sayıda ayet var. Mesela innellezîne âmenû ve amilu's salihat diyor. Ve akâmus salâ ve âtevuz zekâh lehum ecruhum inde rabbihim ve lâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzenûn. Yani inanan ve iyi iş yapan insanlar. İşte o Allah'a götüren vesile o iyi iştir, zekattır, cihattır, bütün o emirlerdir.
Vesile T diye T gelmesi de onu ifade ediyor.
Evet, el, el vesi elif lamlı vesile zaten.
T var ya T. Şahs değil bu amel.
Efendim?
Şahs olmadı, amel olduğu için T gidiyor.
Evet, yani ısrarla söylenen salih amel de vesiledir, zevat da tevessül de vesiledir diye.
Tabii. Zatlar hiçbir zaman vesile olamaz.
Evet.
İşte onu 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 az önce okuduğumuz, yani insanlar asla vesile olamazlar. Onun için Allahü Teala az önce okuduğumuz ayette İsra suresinin elli altıncı ayetinde ne dedi? Kul, onlara söyle, Kul ud'u'llezîne za'amtum min dûni. Allah'ın dunundan, Allah'la kendi aranıza koyduğunuz ve bir şey zannettikleriniz var ya, onlara yalvarın bakalım diyor. La yemlikûne keşfe'd-durri ankum ve la tahvîlâ. Zararı sizden ne gidermeye güçleri yeter ne de bir başka tarafa çevirmeye. Ondan sonra şey, Cin suresinde de var. Bu konuda bizim Aracılık ve Şirk kitabında da, Tarikatçılığa Bakış kitabında da çok sayıda yani ayet-i kerime var. Onları okursak arkadaşlarımız şey yapar. Ee, orada e, gerekli bilgileri alırlar. İnternetten de hemen indirebilirler.